Hı. Bak hanımım dedim ben sana. Bir su dökündün, elin yüzün açıldı. Hadi yat dinlen şimdi.
Ne yapıyor acaba şimdi? Yarası kanıyor mu? Döne. Kurşun yarası hep sızlar derler.
Ana yüreği işte. Taş kesmiyor. Yat şöyle.
Döne, sen çıkabilirsin. Ben ilgilenirim Azimet Hanım'la. Daha iyi misiniz? Hala oğlunuz için mi endişeleniyorsunuz?
Ben yandım Deniz. Rabbim beni bu dünyada cehennem ateşine attı. Ben yanıyorum. Ben cayır cayır yanıyorum. Allah, Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın. Benim gibi sınamasın. Her belayı versin. Ama evlat acısıyla sınamasın. Serhat'tan başka kimsem kalmadı Deniz benim.
Serhat her zaman yanınızda olacaktır Azimet Hanım. Çok seviyor sizi. Yalnız bırakacağını sanmıyorum. Hem artık ben de varım. Nasıl yardımım dokunacaksa söyleyin yeter.
Senin amacın ne?
Anlamadım.
Siz yanında olun, ben de sizin yanınızdayım dedin. Arkamda olun, arkanızdayım dedin. Ne için?
Kızım için Azimet Hanım. Ben de bir anneyim. İnsanlar çocukları için nelere katlanıyor. Ben de kızım için burada yaşadıklarıma dayandım. Ve şimdi kızım için sizden bir destek istiyorum.
Sen kendini kandırıyorsun Deniz. Senin çektiğin sıkıntı analıktan değil.
Ne demek istiyorsunuz?
Aşıksın. Sen Serhat'a aşıksın.
Yok öyle bir şey Azimet Hanım.
O zaman sen de başkaları gibi paramızın peşindesin.
Asla.
Ülfet gibisin. Konağa sahip olmak istiyorsun. Yediğim önümde, yemediğim arkamda diyorsun.
Saçmalamayın Azimet Hanım.
Madem sana yardım edeceğim, gerçek niyetini bilmem lazım. Yoksa sana güvenemem. Ben şimdiye kadar kime güvendiysem beni yarı yolda bıraktı. Gerçek niyetini bilmem lazım. Senin onlardan farklı olduğunu bilmem lazım. Niçin, neden, ne uğruna?
Serhat. Ben sadece Serhat'ı istiyorum. Ondan başka hiçbir şey istemiyorum.
Serhat. Evet. Serhat. O zaman onun seni sevmesi için elinden geleni yapacaksın Deniz.
Anlamıyorsunuz Azimet Hanım. Serhat beni hiç sevmemiş. Zümrüt'e baktığı gibi bir kere bile bakmadı bana. Yani belki bir zamanlar iyi biri olduğumu düşündü, sevdiğini zannetti. Ama artık böyle de düşünmüyor. Onun gözü Zümrüt'ten başkasını görmüyor Azimet Hanım. O sadece Zümrüt'ü seviyor.
Sevmiyor. İnadına sevdiğini sanıyor. Biz ona karşı olduğumuz için sevdiğini sanıyor. Zümrüt de bunu kullanıyor Deniz.
Azimet Hanım benden boşandı ve Zümrüt'le evlendi hemen.
İşte bu sebeple bizim birlikte olmamız lazım. O ikisi bir arada oldukça Serhat bize düşman olacak. Ama ben iki cihan bir araya gelse Serhat'ımı kaybetmeyeceğim. Sen de Serhat'ı kaybetmeyeceğim diyebiliyor musun bana? Ha? Diyebiliyor musun kaybetmeyeceğim Serhat'ı diye?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.